Adın Hasan değil mi senin?
Evet.
Nasıl bildin?
Ben ne bileyim?
Ben bilirim.
Bileceğin adam bilir.
Alnımda mı yazıyor diye soracaksın şimdi. Hasan dayı nasılsın?
İyi hamdolsun sen.
Allah kabul etsin. Koyun camisinde, Kummet Camii'de namazı kıldın.
Evet.
İkindi namazını kıldın. Ne diye dua ettin?
Allah duamızı kabul etti.
Ne diye dua ettin?
Ya Rabbi vücut sağlığı ver, vücut sıhhatliği ver. Hayırlı bir ömür ver, hayırlı bir ölüm ver.
Hayda. Önce hayırlı ömür ver dedin, sonra hayırlı ölüm mü ver dedin?
He.
Yaş kaç ki Hasan abi ya?
90.
Hiçbir şey değilmiş ya.
Hiçbir şey değil.
Bir 90'ından 100 arasında ne var? Bir 10 yıl daha yaşayacak.
Yaşasın artık tökezi yok aynı ya
Neren tökezliyor bak, elini bile tutmayacağım. Ver şunu. Ver.
lektefelik şey.
Bakayım. Aha. Vallahi aldım bastonu. Şöyle bir delikanlı yürüyüşü yap da millet bir Sivas Yıldızeli Kummet.
Lek <laughs>
Aha. Dik dik gidiyor vallahi billahi. Ha? Demek ki bak buna ihtiyaç yokmuş.
lektefelik oldu artık, lektefelik.
Rektifiyelik mi oldun? <laughs>
Artık lektefe istiyor.
Yenge sağ mı?
Yok.
Gitti.
3'te 7-8 sene oldu gideli.
Yedi, ama sen bunu niye şey yapıyorsun ki, yanında taşıyorsun ya? Bu sana yük oluyor ya.
Bazı çok ezdiğim zaman şöyle dayanıyorum canım.
Çok özlemeyeceksin, şöyle bir dik duracaksın ya.
Dik duramı yok işte. Arkaya yıkılıyor bu halde.
Arkaya mı yıkılıyor? <laughs> Hasan amca sen yıkılmazsın, sen çınarsın ya.
<laughs>
Uzun yaşamanın sırrı ne Hasan abi?
Uzun yaşamanın sırrı aç çalışıp çok yemek.
Az çalışıp çok yemek mi?
He.
<laughs> Çok çalışıp az yemek diyeceydin galiba.
Yok ya, çok çalıştı az yediğimi çöker hemen. Ömrü tükenir.
Hasan abi diyor ki az çalışıp çok yemek yiyeceksin diyor.
He, yaşamak için.
Kaç öğün yiyeceksin?
Kaç öğün mü?
He.
3 öğün bir de yastırıp 4 öğün edeceğim.
4 öğün yemek mi yiyeceksin?
He.
3 öğün yiyeceksin, bir de yatsıdan sonra mı yiyeceksin?
Ha.
Sen bu uzun yaşamanın sırrını ona mı bağlıyorsun?
Tabii ona bağlıyor.
Peki ne yiyeceksin Hasan amca?
Bana artık elinde ne bulunursa onu yiyeceğim.
Ne bulursan. Allah sana uzun uzun ömürler versin Hasan abi.
Daha ömür mömür gitmiş.
Ya versin versin.
Bir araba lektefelik olursa daha gencelir mi?
Ya sen duruyorsun duruyorsun rektifiye giriyorsun ya. Ama şöyle bir dük dur Hasan abi ya.
Lektefelik oldu. Dur ama dursak iyi ya, belimde şey var, ağrı var.
Ama yok, iyisin iyisin maşallah.
<laughs>
Hadi bak, aha bak geldi. Bak geldi.
Geldi. Geldi çavuş.
<laughs> Bu da rektifiyelik olmuş mu?
Bu da lektefelik.
He?
<laughs> Bu da lektefelik.
Yenge nerede ya? Yenge nerede?
O evde o hasta kulağı asmaz.
Ya sana ne oluyor? Sen bir dakika bismillah demeden o hasta diyorsun.
Yok, hastalık var da o
Ne hastalığı var?
Mide.
Mideden hasta mı?
He, mide hastası ya.
Neyi var midede?
Astı bilmem şu bu.
Astım mı?
He, onlar neler hastalığı var onlar.
Midede astım mı var yengenin?
He, onlar var.
Aha bak abla geldi. Gel ablam gel.
Tazilliyor.
Gel koyu topladık değerli dostlar. Gülmek koyundayız. Senin neyin var?
Benim mi?
Ha.
Hastalığı var işte dedim.
Buralarım neyim ağrıyor, rahatsızlığım yok.
Nere böyle mide mi?
He, mide, bağırsaklarda sorun var.
Ne var, ne sorunu var?
Bir şey ağrıma yapıyor, yediğim yemekleri şey ediyor.
Az ya biraz.
Acıyor.
Allah Allah.
Az da yese var, hastalık var ya.
Allah Allah.
Onun için biraz şey diyor işte.
Ama sen de yengeye biraz bak o zaman.
Ben
Kaç yıllık evlisiniz?
mi?
Kaç yıllık evlisiniz? Gel.
<laughs>
Fistanın güzelliğine bak, çiçekli çiçekli.
Aşağı yukarı 40 sene falan o işte öyle.
Ne 40 sene ya? 78 yaşındayım diyorsun.
78'e o ana yaşımız bizim ya. Bunu
Sen ne zaman evlendin bununla? 38 yaşında mı evlendin?
ben koca delikanlıydım ya en aşağı.
Kaç yaş büyük?
20 yaşımda vardı bu.
Ben bilmem ki.
Ama siz en az 50 yaşında 50 yıllık evlisiniz.
Elim.
İşte 35, 40, 50 neyse bunlar da
50. Aşk var mıydı?
Yok yok.
Aşk. Nasıl yok? Yok muydu?
yok.
Gel aşağı abla şöyle yanaş.
Osman vardı, Osman.
Yanaş, tut şu adamın kolundan ya.
Aha.
Adamın koluna gir. Bir aşkım de adama ya.
<laughs> Yok öyle değil.
Sen de ya.
<laughs> Aşkım aşk.
Bir aşkım de ya. Oo bak.
Ha, benim.
Oldu bitti işte bu kadar ya. O zaman ver Hasan abi elini öpeyim.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Senin isim neydi?
Hayırlı
Mustafa Yığın.
Mustafa abi.
günlerin olsun. Haydi.
Senin de elini öpeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.